Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Viyana'da ikinci el araba bayisindeyim. Fiyatlara bakmaya geldim arkadaşlar. Bu gördüğünüz Mercedes on beş bin sekiz yüz doksan euro, iki bin on model, yetmiş bin kilometrede. Gördüğünüz üzere ikinci el, gayet de şık duruyor. Hemen onun yanında Audi A sekiz var. on sekiz bin euro. Bunun kilometresi fazlaymış. iki yüz kırk beş binde. iki bin on bir model. Bayağı uzun bir kaportası var. Arkadan da bu şekilde. Birebir sıfır aracı andırıyor görünümüyle. Onun yanında Ford Mondeo. Rengi de olduğu gibi kendi de çok sportif duruyor. Bu satılmış yalnız. Verkauft yazıyor önünde Almanca. on altı bin üç yüz euroya yeni sahibine ulaşmış. iki bin on yedi model, yüz yirmi altı binde, yüz elli beygir. Skoda Octavia sekiz bin sekiz yüz doksan euro. Tabii ikinci el olduğu için bunun pazarlık payı vardır muhtemelen. iki bin on bir model, seksen yedi bin kilometrede. Otomatik yüz beş beygir. iki bin yirmi bir Mayıs'ın fiyat listeleri böyle. B M W beş yirmi, pardon beş otuz, yirmi yedi bin sekiz yüz doksan euro. iki bin on beş model, seksen sekiz binde iki yüz elli sekiz beygir. M paket. Yeni gelmiş galiba bu araç. Ben bu bayiye bayağı geliyorum, bakıyorum araçlara. Bunu yeni gördüm arkadaşlar.
Ben onun yanında karşısında A sekiz uzun versiyonu altmış dört bin sekiz yüz doksan euro. Oldukça pahalı. iki bin on dokuz model, kırk dokuz bin beş yüz kilometrede iki yüz seksen altı beygir. Oldukça pahalı bir araç. Yani bunu bin beş yüz euro, iki bin euro maaş olan bir şahıs zor alır. Öyle YouTube'da video atıp şu kadar ucuz, şu kadar para diyenlere bakmayın arkadaşlar. Volvo V doksan yirmi sekiz bin beş yüz doksan, iki bin on sekiz model, elli dokuz bin kilometrede yüz elli beygir. Station Wagon modeli. Bu da oldukça uzun bir araç. Volkswagen Arteon otuz iki bin sekiz yüz euro. iki bin on dokuz model, yüz elli beygir, altmış bin kilometrede. İçi deri. Arkadan da çok sportif duruyor arkadaşlar. Bu da B M W altı galiba. Fiyatı yazmıyor yanında. Ve Tesla var arkadaşlar. Model üç. kırk altı bin sekiz yüz doksan euro, iki bin on dokuz model. Elektrikli, dokuz bin kilometrede. Bu da buranın herhalde gözde arabası. Oldukça pahalı bir araç. Ve yedi kasalara geldik. X-Drive, E-Drive, elektrik. kırk altı bin sekiz yüz doksan euro. yedi kırk mega full diyor, yani mega dolu. Dolu bir araç. iki bin on sekiz model, yüz on dokuz binde. üç yüz yirmi altı beygir. Bunun aynı şekilde fiyatı yine yazmıyor arkadaşlar. yedi kasa B M W. Volvo S doksan satılmış station modeli. Şunlara hiç bakmayalım bile. Opel Insignia, bunun da fiyatı yok. Volvo V altmış station model on beş bin dokuz yüz seksen euro, iki bin on altı model. yüz elli sekiz binde yüz elli beygir otomatik dizel bir araç.
İkinci el fiyatları iki bin yirmi bir Mayıs. B M W bir yirmi kırmızı, F yirmi Sportline yüz seksen dört beygir, iki bin on iki model, seksen sekiz bin kilometrede. Audi Avant satılmış. Üstüne verkauft yazıyor. İzin sezonu geldiği için herkes araç peşinde arkadaşlar. Volkswagen Passat on yedi bin sekiz yüz doksan euro. Highline dört çekiş iki bin on beş model yüz altmış dört bin kilometrede iki yüz otuz dokuz beygir. Ve onun yanında Passat Variant on beş bin dokuz yüz seksen iki bin on sekiz model yüz elli iki bin kilometrede yüz elli beygir otomatik. Koltukların rengi beige. Bu da normal bir, bir aile arabası sayılır. Volvo altmış X C altmış Kinetic yirmi bir bin beş yüz doksan euro, yüz otuz dört bin kilometrede iki bin on beş model yüz doksan beygir otomatik arkadaşlar. Bu kasa Türkiye'de tutuluyor mu bilmiyorum ama B M W iki on sekiz dizel on sekiz bin euro, iki bin on yedi model yüz yirmi dokuz bin kilometrede. Zaten fiyatların ağırlığı böyle arkadaşlar. on bin ile yirmi bin arası. Seat Alhambra aile arabası on dokuz bin düz, düz hesapla. Station modeller çok fazla Avrupa'da. Türkiye'de sedan modelleri tutuluyor. Bu galiba yeni gelmiş beş kasa. Tabi bunlara aylık kredi bağlanıyor. Artık iki yüz euro mu aylığınıza göre iki yüz euro, üç yüz euro ödemeniz oluyor. Ne kadar mantıklı. beş altı bin euroya araçlar varken yirmi bin, otuz bin euro bir arabaya vermek çok da mantıklı değil gibi geliyor bana. Ben şahsen almıyorum. Alamam da. Normal bir işçi olarak. V W Jetta gelmiş. Fiyatı yazmıyor. Hemen onun yanında A altı var. Ya altı mı A dört mü? A dört galiba bu ya. Yok, A altı iki nokta sıfır motor. yirmi bir bin dört yüz doksan euro. yüz otuz altı beygir. Tam bir işçi arabası. iki bin on dört model. elli altı bin kilometrede otomatik. Çok da mantıklı.
Hemen onun yanında A dört var arkadaşlar. on dokuz bin sekiz yüz doksan euro. iki bin on altı model. elli dokuz binde. Çok da güzel duruyor. Ve burada Audi'ler devam ediyor. Zaten fiyatları hemen hemen aynı. A sekize geçelim. Audi'nin en lüks aracı zaten A sekizlerden başlar. Q'lara kadar gider. Yoksa A üç, A bir, A dört bunlar araba değil. on beş bin sekiz yüz doksana üç on sekiz Türkiye'de giden bir araç bunlar. F otuz. Daha demin değindiğim gibi aylık mesela buna yüz kırk dokuz euroya bağlanabiliyor. Önden bir beş altı bin euro öderseniz aylık yüz kırk dokuz euro öderseniz artık yedi sene sekiz sene ödemeniz olur. iki bin on yedi model yüz elli beş binde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyatlar bu şekilde. En son olarak da bir Opel Astra'ya bakalım ve videomuzu burada sonlandıralım. on bin sekiz yüz doksan euro bu. Kaçmış? iki bin on altı model yüz dokuz binde. Türkiye'de tutulan bir araç Astra'lar. Yanında da A beş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat listesi bu şekilde. Daha çok araba videoları gelecek. İkinci el ve araç pazarlarına pandemiden sonra gideceğim büyük ihtimal. Videoma like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.